Kabe'nin yolları altındandır kapısı, Kabe'nin yolları altındandır kapısı, İnci gibi yapısı ne güzeldir Beytullah. İnci gibi yapısı ne güzeldir Beytullah. Zemzem içsem kana kana, hasreti düştü bu cana. Allah deyip yana yana, ne güzeldir Beytullah. Zemzem içsem kana kana, hasreti düştü bu cana. Allah deyip yana yana, ne güzeldir Beytullah. Müzdelife'ye varayım, Allah deyip yanayım. Müzdelife'ye varayım, Allah deyip yanayım. Beytullah'a kavuşayım, ne güzeldir Beytullah. Beytullah'a kavuşayım, ne güzeldir Beytullah. Zemzem içsem kana kana, hasreti düştü bu cana. Allah deyip yana yana, ne güzeldir Beytullah. Zemzem içsem kana kana, hasreti düştü bu cana. Allah deyip yana yana, ne güzeldir Beytullah. Beyaz ihramı giysem, hak aşkıyla dönsem. Beyaz ihramı giysem, hak aşkıyla dönsem. Aşıklar gibi ersem, ne güzeldir Beytullah. Aşıklar gibi ersem, ne güzeldir Beytullah. Zemzem içsem kana kana, hasreti düştü bu cana. Allah deyip yana yana, ne güzeldir Beytullah. Zemzem içsem kana kana, hasreti düştü bu cana. Allah deyip yana yana, ne güzeldir Beytullah. Beytullah ne de güzeldi, şu yanan kalbimi deldi. Beytullah ne de güzeldi, şu yanan kalbimi deldi. Hasreti canıma yetti, ne güzeldir Beytullah. Hasreti canıma yetti, ne güzeldir Beytullah. Zemzem içsem kana kana, hasreti düştü bu cana. Allah deyip yana yana, ne güzeldir Beytullah. Zemzem içsem kana kana, hasreti düştü bu cana. Allah deyip yana yana, ne güzeldir Beytullah.